Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte poğaça yapacağız. İki renkli poğaça yapacağım. Buraya malzemelerimi hazırladım. Şimdi şöyle uygun bir kabımın içine malzemelerimi ekleyeceğim. Sütümü, suyumu ekledim. iki buçuk yemek kaşığı da şeker ilave ettim. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir yemek kaşığı da kuru mayam var. Şimdi karıştıracağım. beş dakika bekleteceğim. Mayam aktifleşecek. Ondan sonra hamurumu yoğuracağım. Evet. Mayam aktifleşti arkadaşlar. Unumu şimdi yavaş yavaş ilave edeceğim. Poğaça hamurumuzun püf noktası yumuşak olması. Hani hamurumuzun cıvık olmasından korkmayın. Hamur ne kadar cıvık olursa o kadar poğaçamız yumuşak olur. Hamurumu şimdi bu şekilde toparlayıp elimle yoğuracağım. Bu poğaçaya çocuklar kesinlikle bayılırlar. Çok güzel oluyor. İki renk poğaça. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Atmayı unutmuşum.
Hamurumu hafif toparladım. Şimdi elimin içine az bir şey sıvı yağ dökeceğim. Aklınızda bulunsun. Az miktar sıvı yağ dökerseniz hamurumuz cıvık olduğu zaman elimiz yapışmaz. Hamuru daha iyi toparlarız. Bu herhangi bir hamur olur yani. Hiç fark etmez. Hamurumu yoğurdum, toparladım. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Hamur iki katına çıkınca mayalanmış olacak. Bu ortama göre değişebilir arkadaşlar. E, ılık ortamda daha iyi kabarma sağlayabilirsiniz. Soğuk olduğu zaman hamurumuz da kabarmaz. İkinci hamuruma geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer malzemelerimi de hazırladım. Şimdi böyle uygun bir kabıma tekrardan öncelikle sütümü, suyumu, malzemelerimiz ılık olursa daha iyi olur arkadaşlar. Poğaçamız daha güzel kabarır. Sıvı yağımı, yine aynı bir yemek kaşığı kuru maya. Aslında tam da bir yemek kaşığıymış. Karıştırıyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. Karıştırıp bir beş dakika biraz önceki gibi mayamızın aktifleşmesini bekleyeceğiz. Mayamız ne kadar aktif olursa kabarması da o kadar kolay olur arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Ben kuru maya kullandım. Yaş maya da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok güzel verim alabilirsiniz. Evet, mayam aktifleşti. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Kakaomu ekliyorum öncelikle. Burada da bir yumurtam var. Tarifimi deneyip beğenirseniz, bana bildirim olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Deneyip denemediğinizi. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var.
Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beğenip beğenmemenizi. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Biraz önceki gibi. Evet arkadaşlar. Benim kullandığım kakao biraz açık renk. O yüzden rengi biraz açık oldu. Kakaonun rengi bazen değişebiliyor. Kimi koyu oluyor, kimi biraz açık oluyor. Ton, e, ton farkı oluyor arkadaşlar. Bu sizi şaşırtmasın. Şimdi güzelce elimde toparlayacağım. Bu hamurumu da yoğurdum arkadaşlar. Toparladım. Elime az bir şey yağ döktüm en sonunda. Bu şekilde. Şimdi bunu da ağzını kapatacağım. Hamur iki katına çıkana kadar mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi toparlayacağım. Beze alacağım. Bu şekilde ufak ufak bezeler alacağım.
İkisini birbirine kattıktan sonra elimizle büyütüyoruz. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz. Bu şekilde bıçakla kesikler atıyoruz. Bu şekilde döndürüp içine çikolata dolgusu yapıyoruz. Açabildiğimiz kadar açalım. Zaten kabaracak o. Sonra böyle çizgiler atıyoruz. Arasına çikolata dolgusu yapıyoruz. İsterseniz çikolata sürmeyi de bilirsiniz. Direkt sade de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel oluyor. Şimdi poğaçamızı e, tepsi mayası yapacağız. kırk kırk beş dakika ılık ortamda.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şu bir tanesini açıp içini göstermek istiyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sayfama destek için. Tarifimi denerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kimsenin malzemesi ziyan olmasını istemem. Birebir kendim yapıyorum. E, tattırıyorum. Sonrasında e, burada tekrardan yapıyorum. Ki faydalı bir bilgi olsun, faydalı bir şeyler yapmak için. Yani yılların verdiği bir emek de var üstünde. Yani tariflerimi denerseniz, bana da yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. İyi akşamlar arkadaşlar.